Merhaba arkadaşlar, hoş geldiniz. Bugün Barley ile oynayacağım. Barley videosuyla başlıyorum. Seviyesi 1. Barley'nin seviyesini yükselteyim ki çok zayıf kalmasın. 6 seviyeye kadar çıkarmayı düşünüyorum. 2. Çünkü niye? Öbür oynadığım şampiyonlar El Primo da 6 idi. Shelly de 6 idi. 4. Şimdi bunu da 6 yapayım ki arkadaşlar aynı şartlarda oynayalım. 5 ve 6. Evet. Barley 6 oldu. Şimdi oyuna giriyorum. Ha, bir dakika, oyuna girmeden etkinlikleri açmam lazım. Bir sürü etkinlik gelmiş. Savaş topu, yeni etkinlik. Çok güzel. Hesaplaşma, XP kazandırıyor. Bunları açmak gerekiyor. Hepsini oynayacağız. Elmas kapmaca, temizlik. Çok güzel. Yeni yeni etkinlikler, soygun ve son bir tane kaldı. Bu neymiş? Knockout. Çok güzel. Bütün bu etkinlikleri oynayacağız arkadaşlar. Şimdi ilk olarak savaş topuyla başlıyor. Oyuncu aranıyor. Maç başlıyor. 10'a 10. %78, %100 oldu. Barley bir elinde şişesi var. O şişeyi atıp şişenin içindeki sıvıyla öldürüyor. Karşıdaki rakipleri yok ediyor. Onun oyun tarzı bu şekilde. Şimdi burada bir top var. O topu alıp gol atacağız. Biri kaptı. Pop. Attı golü galiba. Attı. Pop attı golü. Aferin be. Pop sana. Bravo. Bir gol daha mı atacağız? Dakika var. Oo, 2 dakika 15 saniye var. Ben de böyle insanları öldüreyim bari. Ne yapayım? Onlar golü atsın. Ben de yok edici olayım. Terminatör. Maxim K attı golü. 2-0. Maç bitti mi? Oo, çok eğlenceliydi ya. 2 gol atan var ya, oyunu kazanıyor. Beklemiyormuş yani. Güzel. Çok güzel. Kazandı. Kazanma serisi diyor. Artı 2. Savaş topu dev dalgalar oynamıştık. Yine savaş topu oynayacağız. Bu sefer ama farklı savaş topu. Kalecinin rüyasını oynayacağız. Maçı başlattım. İkinci oyundayım. Şimdi kalecinin rüyası 3'e 3 maç yapacağız. Golü atan takım kazanacak herhalde. Bizde kim var? İyi var. Ben varım. Karşıda Mustafa var. Brawl. Evet. Mücadele başlasın. Topu alıp golü... Ah. Öldüm ya. Tüh. Topu alıp golü attırmıyorlar. Öyle kolay değil ha arkadaşlar. Mustafa attı. Mustafa Johnny golü attı. 2 gol atan kazanıyor. Brawl. Brawl oynuyoruz. Brawl. Mücadeleye devam. Top ortada. Allah. Gol yiyecek lan. Neyse kurtardık şimdi. Bu golü atarız belki. Top Tudi'de. Rudi'de. Rudi aldı başını gidiyor. Yok arkadaşa verdi. Rudi attı. Bravo Rudi. 1-1. Maç berabere oldu arkadaşlar. İkinci gole gidiyoruz. Top ortada. Bunlar gazı sıktılar. Ulan bayıldık öldük be. Ne biçim gaz Gazmansınız, gaz bombası yaptılar ya. Gol! Rudy attı. Çok güzel. Evet, maç bitti. Eğlenceliydi. Kazandık. Kim, ben mi yıldız oldum? Oo, yıldız oyuncu olmuşum arkadaşlar. 5 kill aldığım için yıldız oyuncuyum. Devam ediyorum. Ve şimdi de hesaplaşma tek oynayalım. Sırayla ilerliyorum. Etkinlikleri tek tek oynayarak ilerliyorum. 10 kişilik maç şimdi başlıyor. Tek hesaplaşma. Hadi bakalım. O herkes tek. Bakalım kim kazanacak bu maçı. Bravo, savaşalım. Hadi bakalım. Evet, güzel. Bir enerji topladım. Yukarıda biri var. Ona pek yaklaşmayayım. Kendimi riske atmayayım arkadaşlar. Ama bol bol enerji de toplamam gerekiyor. Ne yapmalıyım? Aşağı doğru gideyim de belki bulurum. Enerji kutuları hiçbir yere de kutu dizmemiş. Aha, biri geldi. Eyvah. İki kişiler. Bunları biri, ikisini birden alır mıyım? İkisini de alırsam var ya, topladıkları bütün enerjileri alırım. Aldım mı? Ah, öldüm ya. Hata bende. İkiye girmemek lazımdı. İki kişiye girilir mi ya? Tek başına. Neyse. Artık bakalım bir sonraki oyuna bakalım. Şimdi de bir sonraki oyunu oynayacağız. Elmas kapmaca, vagon çılgınlığı. Tamam. Şimdi vagon çılgınlığı, bakalım bu nasılmış? Nasıl bir etkinlikmiş? Her zaman yeni yeni etkinlikler geliyor bu Brawl Stars'ta. Çok güzel. Farklı farklı oyunlar var. Elmasları topla, oyunu kazan. Kazanmak için 10 elmas topla yazdı. Andre var, Çinli var, TG, GG, Cem. Bir sürü kalabalık maç. Evet, 3 dakika 28 saniye, 27. Geriye sayım başladı. Ortada vagonlar var. Vagonlar içindeki elmasları alamıyoruz. Eyvah, vagonlar öldürüyor. Dikkat etmek lazım. Uuu, kim vurdu beni ya? Öldüm. Yeniden doğuyor muyum? Doğdum. Evet. Şimdi vagonlara dikkat edeceğiz. Elmasları toplamaya çalışacağız. Ve ölmemeye çalışacağız. Bu tren bana çarparsa ölürüm be. Şuradan elmas çıkıyor. O elması almalıyım. Aldım. Bir elmas aldım. Arkadaşlarıma yardıma gidiyorum. Ateş edeyim uzaktan. Heh, çok güzel. Ultim de geldi. Hadi bir elmas daha. Elmas. Ultiyi atayım ben. Ulan elmas. Öleceğim. Öldüm be. Tüh. Tren çarptı bana ya. Bu vagona da dikkat etmek lazım. Arkadaşlar 4-0 mı? 4-0 yeniliyor mu? Yok, 7-0 oldu. O ne ya? Can herhalde. Ha. Bu ne anlama geliyor ki? Anlayamadım ya. 2 can. Bizim takım canı mı? Nedir bu sağ solda yazanlar? Toplam topladığımız elmas mı? Nedir bu? Çözemedim ama şu vagonlara çarpmadan şu elmasları toplayayım. Ben bu oyunu pek beğenmedim. Arkadaşlar mavi takım geri sayım diyor. Sistemini çözemedim. Solda 10 yazıyor şimdi, sağda 1 yazıyor. Değişik bir oyun bu. Elmasları topla topla ama kim kazandığı belli değil ha. Mavi takım kim ya? Biz miyiz mavi takım?
Son 14 saniye diyor. Oyun bitiyormuş galiba arkadaşlar. Oyunu anlayamadım ama anlayamadan bitecek. Bu oyunda böyle olsun. Ne yapalım? Bundan sonra önümüze bakacağız artık. Yeni etkinliğe, yeni oyunlara bakacağız. Arkadaşlar maç bitti. Kaybettik herhalde. Bir de kazandınız diyormuş. Bir şey demiyor. Maçta öne çıkanlar. Eğlenceli diyelim. Oo, kazanmışız. Nasıl kazandık? Bir de yıldız oyuncu ben olmuşum. Yani çok değişik bir oyunmuş. Evet, şimdi biz yeni oyuna bakalım arkadaşlar. Ben bilmeden yıldız oldum. Demek ki bir de bilsem kahraman olacağım herhalde. Evet, süper. Şimdi yeni bir etkinlik. Elmas kapmaca değil, temizlik. Kayan yıldız. Evet, şurada bir kupa puanı var. Bir şeyler var. 450. Oo, Jackie geliyor. Jackie, Jackie. Yeni bir kahraman açıldı arkadaşlar. Tankmış kendisi, tank. Sürekli işinden şikayet eden bir madenciymiş Jackie. Yeni bir ender savaşçı daha mı geliyor? Vay vay vay. Brock mu Colt mu? Ha, Brock'u seçelim. Çok güzel. Brock'u seçtim. Yeni bir roket atar. Roketleri var onun. Bir deneriz. Beğenmezsek değiştiririz arkadaşlar. Yeni bir destansı savaşçı daha mı? Bo mu? Emz mi? Bo'yu seçiyorum. Okçuyu severim. Okçu bu da. Okçu Bo. Bo'yla da oynayacağız. Hepsiyle oynayacağız. Hepsiyle videolar yapacağız arkadaşlar. Şimdi biz kaldığımız yerden devam edelim. Maç başlıyor. Oyuncu aranıyor. Şimdi yeni bir maça, yeni bir etkinliğe girdim. Bakalım bu etkinlikte nasıl olacak? Ne yapacağım? Kazanacak mıyım? Bir tane bot var. 3'e 3 oynuyoruz. Edo var. TR, Daki, Maki. Şimdi 3'e 3. Çalılara saklan. Bunlar ne la? Emzik mi? Yere bir şey atıyorlar. Emzik gibi dönüp dönüp patlıyor. Dur bakayım, çözemedim daha tam. Öleceğim, bırak peşimi bırak. Şimdi arkadaşlar 3'e 3 yani. Biz bu üçünü öldüreceğiz yani. Başka bir şey yok herhalde. Tamam, uzaktan atarım onu gebertirim ya. Şöyle uzaktan uzaktan çalışayım. Bu benim oynadığım karakterin özelliği bu arkadaşlar. O şişe atıyor. Bakın yere, o yere attığı asit midir nedir artık her neyse. O asit hop onları eritiyor, yok ediyor. Bakın bu da ultim, bir sürü asit atıyor. Gördünüz mü arkadaşlar? Evet, evet, süper. Bu maçı kazanacağız. Kazanırız ya. Asitleri bol bol atalım. Bunlar benim asitlerime maruz kaldılar. Benim asitlerime geçemezler. Savunma, asit savunması yapıyorum. Asit, asit, asit ve zafer. Asit zaferi. Çok güzel. Ne olmuş? Eğlenceliydi. Evet. Yıldız oyuncu Edo olmuş. Tebrik ediyorum. Edo'yu, roketçi adam. Onunla ben de oynayacağım sonra. Edo. Temizlik kayan yıldız. Yeniden bir temizlik yapalım arkadaşlar. Yıldızları kaydıralım. Temizlik kayan yıldız oynuyorum. Yine oynayacağım. Bakalım ne olacak.
Düşmanları yok et. Tamam, ben de bunu yapacağım. Naruto, Gai, İlker, Antonio. İyi, bot mod yok. 3'e 3 oynuyoruz. Roketçi var karşıda bir tane. Evet, çalılıkların içine saklanarak, duvarları kullanarak ilerliyorum. Uzaktan asitlerimi atıyorum. Asit, asit. İyi, bakın canım hiç gitmiyor ha. Duvarlar koruyor. Bol bol asit yağmuru. Bunlara bol bol asit. Heh. Gitti, geberdi. Çok rahat yeneceğiz galiba. Şöyle duvarın arkasında pıt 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 asitlerimi yollarım ve böylece hepsini avlarım arkadaşlar. Al sana ulti. Asit yağmuruna hazır mısın? Bak şimdi bak. Asit yağmuru geliyor bakın. Hop atıyorum, attım. Gördünüz mü? Of of of, bu ne ya? Asit yağmuru hepsini yok etti. Yerdeki asitler eritiyor. Yakıyor, bitiriyor. Asit, asit ultim gene doldu. Al sana bir ulti daha. Asit yağmuru. Oo, o ne lan? Adam ne kadar sağlam vuruyor. Atış, ama biz kazandık. Maç bitti. Kazandık gene. Bu oyun çok eğlenceliydi. Asit yağmuru hele muhteşemdi arkadaşlar. Ve şimdi yeni bir oyuna geçiyorum. Yeni bir etkinliğe başlayacağım. Kayan Yıldız'ı şey yaptık arkadaşlar. 2 kere oynadık. Şimdi knockout oyunu. Soygun oynayacağız. Evet, şimdi soygun. Pit stop. Soygun nasılmış görelim. Oyun başlıyor. Soygun. Düşman kasasını patlat. Soygun yapacağız. Biz hırkızız, hırkız. Hırkızlar ordusuna hoş geldiniz. Biz çete olduk. Düşman kasasını patlatacak. Evet arkadaşlar, kendi kasanı koru. Kendi kasamızı koruyacağız. Düşman kasasını patlatacağız ama ben uzaktan vuruyorlar. Kendimi riske atmamalıyım. Evet, asitlerimi uzaktan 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 atmalıyım. Yoksa geberir giderim ya. Bunlar da uzakça he. Uzaktan ne kadar sağlam vuruyorlar. Bak sen. İyi, biri gitti. Kasa şurada. Bunu patlatalım. Oh, patlattık. Bizim kasa da aşağı, arkada, gördünüz mü? Aşağıda. Evet. Gelin gelin. Gelin ve geberin. Eyvah, ölüyorum. Neyse, benim asitime asit asit asit. Asitime gittiler. Benim asitim süper ya. Bu karakterin asitine bayılıyorum. Uzaktan asitleri sallıyor. Hele hele bakın, ultiye bakın. Vay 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 vay, bakın. Ah. Orada oh oh oh. Ultisi de süper. Asit yağmuru. Gelin lan gelin. Asitlerim de eriyin gidin. Evet, çok güzel. Önde miyiz ya? Kaç kaç durum? Onu da göremiyorum ha. 1 dakika 28 saniye. %100 olmuşuz. Onlar %77. Evet, çok güzel oynuyoruz. Asitlerime bakın. Kenardan kenarda. Ama ölüyorum ha. Canım çok azaldı. Çok riske girmeden uzaktan uzaktan çalışıyorum arkadaşlar. Dönme dolap falan var ha. Luna Park'tayız. Evet, süper eğleniyoruz. Bakın roketler falan dönüyor sağ tarafta.
Öldüm ama o da öldü. Doğmam lazım. Heh, kazandık mı daha bitmedi mi ya? %19, 15, 13, o ezdik ezdik. Şimdi bir ulti göndereyim şöyle ortaya. Gelsinler oraya. Gelin gelin. Benim ultimi yiyin. Alın size ulti. Attım ama pek tutturamadık. Neyse alın, ölmedim, canıma bakın. Minnacık canla uf. Geliyorlar, eyvah, patlatacaklar kasamızı. Eyvah eyvah. Şu soldan gideyim de şuradan gelenleri göndereyim. Yok edeyim. Ah, öldüm kesin ya. Tam bitti. Maç bitti. Biz kazandık. Onlar sıfıra indi arkadaşlar. Ve kazandık. Değişik bir oyun oldu. Eğlenceliydi. Evet. Yıldız oyuncu Killer olmuş. Knockout oynuyoruz. Altın Kol Geçidi isimli son etkinliğe girdi. Rakip savaşçıları yok et dedi. Tamam, olur. Yaparım. 3'e 3 oynuyoruz. Yine 3'e 3. Bakalım ne yapacak. 3 tane şey var yukarıda. Yani 3 kademe. 3 kişiyi de öldürünce bitecek yani. Heh. Biri öldü mü? Ölmedi. Bu ölür galiba. Ula ben öldüm be. Aa, bu çok kötü oldu ya. İlk ölen ben oldum. Arkadaş kazandı. Heh, sağ olsun. Arkadaş sayesinde kazandık arkadaşlar. İkinci tur. Ha, 3 turmuş bu. 3 tur. Evet. Burada biri daha. Ah, onun canı çok azaldı. Onu alırım. Aldım. Şimdi ikinci turu da alırsak sonra bir tur kalacak. Birebir kaldık arkadaşlar. O sağ roketçi. Eyvah, sağdan geliyor. Roketçi peşimde. Roketçi. Al sana asit. Al sana asit geliyor. Asitçi öldüm ama. Çok yakına atamıyorum bu asitleri. Toparladım. Belki kurtarırım ha. Onun canı daha az. Lan gir asite. He. Aferin oğlum. Girdi asite girdi ha. Kendi kendine girdi. Girmeseydi biz kaybetmiştik. Güzel. Kazandık arkadaşlar. İkinci tur değil miydi bu ya? Üçüncü tur muydu? Neyse, bu oyun da bitti. Şimdi yeni bir oyun. Evet arkadaşlar, iki kişilik bir oyuna girdim. Çift hesaplaşma. Solo oynamıyorum. Yani tek değilim. İki kişilik takımlar halinde oynayacağım. Şöyle biraz değişiklik olsun dedim. 2'ye 2. Bakalım Zehra diye biri var yanımda. Zehra ile beraberiz. Haydi bakalım. Haydi Zehra. Göster kendini Zehra. Güçlenmek için kutulardan güç topları, güç küpleri toplayalım. Zehra topla. Güç küplerini topla. Evet. Asitlerime, benim asitlerimden Zehra etkilenmiyor. İki tane can aldı. Zehra alsana, ikisini de alsaydın. Senin ya, gerçi Zehra'nın canı 7600. Benim 5200. Canımı biraz daha çoğaltmalıyım. Zehra 8000 oldu. Zehra benim koruyucu meleğim. Aslansın Zehra. Onun ayısı da var. Koca oğlan. Zehra ayıyı saldı. Vay vay maşallah Zehra. Bizi kimse yenemez Zehra. İki kişi oynuyoruz. Haydi Zehra.
Kalan takım sayısı 3. 3 takım var. Yani 2, 4, 6 kişi daha var. Zehra ile beraber şimdi arkadaşlar 2. Son kalan 2 takım. Biz mi onlar mı? Zehra'ya baksanıza. Dehşet, tek başına aldı maçı valla. Tebrik ediyorum seni Zehra. Evet, kazandık. Çok eğlenceliydi. Ve şimdi yeniden çift hesaplaşma girdim. Aurel mi? Kim o? Aurel diye bir arkadaş bana düştü. Ben ve Aurel diğerlerine karşı. Haydi Aurel, saldır, yok et Aurel. Acıma kimseye. Sen benim takım arkadaşımsın dostum. Birlikte fırtınalar estireceğiz seninle. Aurel. Aurelio. Fenerbahçeli Aurelio vardı. Onun gibi adı. Aurel. Aurel. Saldır Aurel. Yok et onları. Evet, bu ne be? Bomba atıyorlar oralara. Baksanıza, bu da değişik ha. Emzik gibi. Ula emzik bombası mı atıyorsunuz? Nedir o? Eyvah eyvah eyvah. Aurel alırsın onu. Aurel neredesin? Aurel'i kaybettim ama neyse, birini aldım. 8, 9 canım, 9 enerjim var. Onu da alır mıyım? Şeyim bitti ya. Mermim bitti. Mühimmatım bitti. Aurel aşağıda 7700 can toplamış. Benim de 11 tane enerjim var. Onun da 11 var. Aurel'le beraber saldırıyoruz. Son kalan iki takım ve aldık onu. Onun arkadaşı da olması lazım. Onun arkadaşını da bulduk mu bu işi başaracağız. Aurel'le beraber yok edeceğiz. Haydi bakalım. Neredesin lan? Nereye saklandın? Göster kendini. Kafanı uzat. Kafanı uzat da görelim. Kaçışı yok. Kurtulamazsın. Aurel bir yandan, ben bir yandan. Aha gördüm. İki kişiymiş, pardon. Ben demin yanlış görmüşüm. İkinci takımmış bu. Olsun, hiç sıkıntı değil. Aurel'le beraber onu da aldık be. Kazandık. Tebrik ediyorum seni dostum Aurel. Çok güzel oynadın. Aslansın. Bizim takım birinci oldu. Kazanma serisi aldım. Güzel. Şimdi ne yapacak? Ne yapacak? 417 oldu kupam. Çok güzel. Şimdi teke döndürüyorum. Arkadaşlar birkaç elde tek yapayım. Şimdi tek başıma oynayacağım. Bakalım tek başıma da gerçekten yüksek performans gösterebilecek miyim? Bunu hep beraber şimdi göreceğiz. Tek hesaplaşma. Ben tekim. Hepiniz lan gelin lan. <laughs> Öyle değil tabii ki. Herkes tek. Tamam. Brawl başladı maç. Şimdi acilen yalnız benim canım çok az ha. 3600. Adamın canı 7000. Gördünüz mü? Bu benim oynadığım karakter var ya, asitçi. Asitçi var ya. Bu asitçinin canı az. Niye az biliyor musunuz? Yani adamın şeyi böyle yani. Vuruş gücü yüksek olduğu için canını az tutmuş oyun.
Demek ki oyun böyle asitçi olduğu için bu asitle eritiyor ya. Hani hem canın çok hem vuruş gücün çok olmasın, denge olsun diye adamın canını düşük tutmuş. Mesela El Primo'nun canı çok yüksek ama vuruş gücü bunun kadar yüksek değil. Bunda iyi kaçarsan, yani şöyle bir şey, bu tarz oyuncularla, canı düşük olan oyuncularla kaçmayı iyi başarabilirsen kolay oyun alırsın. Mantık bu. Evet, olsun, biz hepsini deneyeceğiz zaten, göreceğiz. Hepsiyle oynayacağız ve evet 5200'e çıkardı. Bu enerjiler de canımı çıkarıyor, çok iyi. Canımı yükseltiyorlar, bana destek oluyorlar. Baksanıza arkamdan gelen hepsi geberiyor. Niye? Çünkü asit yağmuru var orada. Asit var, asit. Evet canım abim. Aha canım abim gel buraya. Canım abim. Canım abim öldü. Kusura bakma canım abim. Ve kazandım. Çok güzel. Güzel oyundu. Süper eğlenceliydi. Asitçi Barley ile bir oyun daha bitti. Şimdi yeni bir oyuna geçiyorum. Yeni oyun. Yeni oyuna daha girdim. Şimdi başlıyor. %100 oldu. Bakalım kim 10 kişi kimler olacak? Hayatta kalacağız. Gak var. Ipo. Garip garip isimler. Rusça, Rusça. Evet. Şu dibimde bir tane kutu çıktı. Hemen bu küpü alayım. Bu kutuyu yok edeyim. Oh. Bir küpte bir küptür ya. Bir enerjide bir enerjidir. 4000 oldu. Canım. Buradaki küpü de alırsam 4400 olacak arkadaşlar. Canımı acilen 8000'e falan çıkartmam lazım. Vuruş gücüm çok yüksek ama canım az. Aha yukarıda 2400'e düşmüş canı biri var. Bunu alırım. Oo, o da 6000'lik canla savaşıyor. Buna bir asit atayım. Heh, o da asite... Ulan asitlerim bitti be. Ölmedi adam ya. Şunu alayım bari canımı da. Oo, öldü. Bomba dizmiş oraya. Vay uyanık, demek böyleleri de var. Arkadaşlar gördünüz mü? Orada enerji küpleri sandıkların olduğu yere bomba koymuş adam. Üzgünüm, bunu kaybettik. Bir oyun daha yapalım. Son bir el daha. Hadi bakalım. Son oyuna girdim. 434 kupayım. Bakalım bu oyunda ne yapacağım? Bir başımayım. Tekim. Evet, maç başlamak üzere. Nipo, Mupo, Nino, garip garip Masror, Gak var. Değişik değişik isimler var ve Fati Film var. Fati Film mücadeleye başladı. Bir enerji aldı, 4000'e çıktı bile. Canını, aha bir 4000'lik daha var orada. Gel gel peşime koş ki asidimde öl. Heh, güzel, çok iyi tutturdum. Peşime koşmasına bile gerek kalmadı. 4400'e çıktı. Şurada bir kutu daha var. O kutunun içindekini de alırsa 4800'e çıkar. Böylece enerjimi gitgide yükseltirim. Sağ tarafta bir hareket gördüm. Meksika şapkalı bir adam. Onun canını azalttım ama kaçıyor. Uyandı işe. Eyvah. Aşağıda da birini gördüm. Çok riske girmeyeyim. Benim asitlerimin içinden gel. Heh. Asitlerimin içine gel kardeş.
Ölmedi lan herif. Oo, soldan da geliyorlar, sağdan da. Her yerden geliyorlar ya. Çok riske girmemem lazım. Bu benim oynadığım karakter çok güçlü değil, biraz zayıf. Kolay alamıyorum ama ölmeyeceğim. Israrcıyım. 4800 canım var. Şu aşağıdaki enerjiyi de alayım da bari 5200'e çıkarayım. 400 can da 400. Aşağıdaki 6000 küsür cana çıkmış. Gördünüz mü? Son 3 kişi. Evet, taktik ve strateji yapıyorum. Uzak duruyorum. Onlar birbirini kessin. Ben de sonuncuyu alacağım. Neredesiniz? Son 3 kişi. Ben hariç 2 kişi daha var. Hah, aşağıda. Birini gördüm. Öbürü nerede? Ula öldüm ula. Öldüm ya. Aha, yenildim. Ama ikinci oldum. Yok, sıra 3 diyor. Üçüncü oldum. Neyse, sağlık olsun arkadaşlar. Güzeldi, eğlenceliydi. Ama bu Barley o kadar güçlü değil. Benim tarzı bana uymuyor. Asitler masitler benim tarzım değil. 444 kupaya geldim ve bu oyunun da sonuna geldim. Bir sonraki bölümde görüşmek dileğiyle arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.